Herkese selamlar. Gelin, sizi kozmik mahallemizde şöyle hızlı bir tura çıkarayım. Güneşin etrafında dönen ve her birinin kendine has bir hikayesi olan bu komşularımızı yakından tanımaya ne dersiniz? Harika, o zaman başlayalım.
İşte bugünkü konumuzun tam da merkezindeki soru bu. Düşününce Güneş sistemimiz aslında iki farklı takıma bölünmüş gibi. Peki ama neden? Yani onları birbirinden bu kadar farklı kılan ne? Gelin bu işin sırrını beraber çözelim.
Evet, turumuzun ilk durağı Güneş'e en yakın olanlar, yani iç gezegenler. Bunlar hani sistemimizin daha böyle kaya gibi sağlam kompakt üyeleri.
Ve işte o ilk dörtlü karşımızda: Merkür, Venüs, tabii ki bizim evimiz Dünya ve Mars. Bu dörtlünün çok ama çok önemli bir ortak özelliği var. Ne olduğunu az sonra göreceğiz, merak etmeyin.
İlk durağımız Merkür. Bu arkadaş hem sistemin en küçüğü hem de Güneş'e en yakın olanı. Düşünsenize bu yakınlık ne demek? Gündüzleri ortalık kavruluyor, sıcaklık 430 dereceye fırlıyor, geceleri ise eksi 180 dereceye çakılıyor. Yani tam anlamıyla ekstrem bir yer.
Şimdi sıkı durun çünkü burada ilginç bir durum var. Venüs, Güneş'e Merkür'den daha uzak. Ama gelin görün ki sistemin en sıcak gezegeni o. Nasıl olur, değil mi? Cevap o kalın atmosferinde saklı. Isıyı bir battaniye gibi hapsediyor. Gerçek bir sera etkisi.
Ve geldik bizim yuvamıza, Dünya'ya. Biliyorsunuz şimdilik koskoca evrende yaşam olduğunu bildiğimiz tek yer burası. Onu bu kadar özel kılan ne mi? Okyanusları, yani sıvı haldeki suyu ve bizi koruyan o harika atmosferi. Gerçekten de eşi benzeri yok.
İç gezegenler turumuzun son durağı Mars. Yani namı diğer kızıl gezegen. Neden mi kızıl? Çünkü yüzeyi resmen paslı demir tozuyla kaplı. İşte bu paslı görünüm ona o meşhur rengini veriyor. Bence de bu isim ona çok yakışmış.
Hani başta demiştik ya, bu dörtlünün ortak bir noktası var diye. İşte şimdi o noktaya geldik. Cevap, hepsi karasal gezegenler. Yani ne demek bu? Üzerinde durabileceğiniz, yürüyebileceğiniz katı, kayalık bir yüzeyleri var ve bir şey daha, fark ettiniz mi bilmem, hiçbirinin Satürn'deki gibi halkaları yok. Evet, şimdi turumuzda önemli bir yere geldik. Artık iç mahalleden çıkıyoruz. Çünkü bu iki aileyi, yani iç ve dış gezegenleri birbirinden ayıran kocaman, doğal bir sınır var. Asteroid kuşağı. Peki nedir bu asteroid kuşağı? Aslında irili ufaklı milyonlarca kaya ve metal parçasının Güneş'in etrafında döndüğü devasa bir halka. Tam olarak Mars'ın bittiği yerle bir sonraki durağımız olan Jüpiter'in başladığı yer arasında bulunuyor.
İşte bu görüntü her şeyi özetliyor aslında. Bakın, sol tarafta az önce gezdiğimiz karasal yani kayalık gezegenler var. Sağda ise birazdan tanışacağımız gaz devleri. Ve tam ortalarında da o büyük ayrım, yani asteroid kuşağı. Hadi bakalım şimdi kemerleri bağlayın, kuşağın ötesine geçiyoruz. Bizi sistemin devleri, gaz devleri karşılıyor. Şunu söyleyeyim, burada artık ölçek tamamen değişiyor, her şey devasa.
Ve işte sistemin ikinci büyük ailesi, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün. Göreceksiniz, bu arkadaşlar bizim kayalık komşularımızdan çok daha farklı.
Hemen Jüpiter'le başlayalım. Yani bu gezegenin büyüklüğünü anlatmak çok zor. Şöyle söyleyeyim, Güneş sistemindeki diğer 7 gezegeni toplayın, hepsi Jüpiter'in içine sığar. Gerçekten de sistemin tartışmasız kralı.
Sırada kim var? Tabii ki Satürn. Yani Güneş sistemi denince akla gelen ilk görüntü herhalde. O meşhur büyüleyici halkaları. Buz ve kaya parçalarından oluşan bu halkalar onu gerçekten de sistemin yıldızı yapıyor.
Ve turumuzun sonlarına doğru gelirken sistemin en uzak, en soğuk köşelerine gidiyoruz. Karşınızda buz devleri, Uranüs ve Neptün. Bu ikili Güneş'ten o kadar uzaktalar ki bildiğiniz karanlık ve dondurucu bir boşlukta yol alıyorlar.
Peki bu devlerin ortak özelliği ne? Hepsi gazsal gezegenler. Yani iç gezegenler gibi üzerinde duracak katı bir yüzeyleri yok. Çoğunlukla gazdan oluşuyorlar. Ve bir fark daha, kayalık kuzenlerinin aksine bu dördünün de hem halkaları hem de bir sürü uydusu var.
Ama durun, bitmedi. Güneş sistemi demek sadece bu 8 gezegen demek değil. Ortamda dolaşan daha küçük ama hikayesi ilginç bir sürü başka yolcu da var.
Şimdi sürekli karıştırılan üç kavrama hızlıca bir bakalım. Hani uzayda başıboş gezen bir kaya parçası var ya, ona göktaşı diyoruz. Bu taş bizim atmosferimize girip yanmaya başlayınca o gördüğümüz ışık şovuna meteor diyoruz. Hani halk arasında yıldız kaydı deriz ya, işte o. Eğer bu yanma sürecinden sağ çıkıp yeryüzüne bir parça düşerse o zaman da elimizdeki şeye meteorit deniyor. Bu kadar basit.
Ve işte turumuzun hızlı bir özeti. Bu tablo her şeyi çok güzel toparlıyor. Hangi gezegen ne tür, en bilinen özelliği ne, hepsi bir arada. Bir yanda minicik Merkür, öbür yanda devasa Jüpiter. Bu bile tek başına sistemimizin ne kadar renkli ve çeşitli bir yer olduğunu gösteriyor, değil mi?
Peki, bu küçük turdan sonra size bir sorum var. Bir şansınız olsaydı, ışınlanabilseydiniz hangi gezegene gitmek isterdiniz? Satürn'ün halkalarında mı kaymak isterdiniz, Mars'ın kızıl topraklarında mı yürümek, yoksa Jüpiter'in o devasa fırtınalarını güvenli bir mesafeden izlemek mi? Hayal etmesi bile güzel. Bir sonraki keşfimize görüşmek üzere. Hoşça kalın.